Ben gezmeyi çok seviyorum. Ee, belirli zamanlarda, zamanım ölçüsünde, bütçem ölçüsünde, imkanlarım ölçüsünde çok güzel yerleri gezdim. Dünyada hemen hemen de gezmediğim yer kalmadı diyebilirim. İyi ki de gezmişim. Gezmek çok güzel e, bir durum ve çok büyük bir hastalık. E, gezmek bana çok iyi geliyor. Büyük bir keyif alıyorum. Evet, burası da göründüğü gibi yine kulüp ve barların, kafelerin olduğu yer. Tabii ki şu anda burada çok eğlence yok. Burası akşam çok güzel oluyor. Çok eğlenceli, aktif oluyor. Şimdi de yine güzel. Gecesi başka, gündüzü başka bir güzel. Evet, buraya da gitmiştim. Burası da kilise. Evet. Katolik Kilisesi. San Antonio Katolik Kilisesi. Bombalamadan sonra büyük bir protesto oldu ve Türkiye'ye gelen turistler azalmıştı ama şimdi yine iyi. Bir de koronada e, aynı şekilde oldu. Her yer kapalı oldu. Herkes can güvenliği, sağlık nedeniyle yerinden kıpırdamaz oldu. O zamanlarda da bayağı bir durgunluk yaşandı ama şimdi iyi. Şu anda Ekim olmasına rağmen yine etrafa baktığım, gözlemlediğim kadarıyla bayağı bir turist bulunmakta. Evet, burası da yine restoran, yeme içme kısmı.